Vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar. Gitme turnam vuracaklar, seni yarsız koyacaklar. Gitme turnam vuracaklar. İkrar verdim dönülür mü? Kalbim hain görülür mü? Yarsız sevda sürülür mü? Neyse. Baksın bu dünya, bilsin bu rüya, aldatıp da gülene yazıklar olsun. Ben ne yaptım kader sana, mahkum ettin beni bana. Her nefeste bin sitem var, şikayetim yaradana. Şaşıran sen mi yoksa ben mi bilemedim.
Evet sayın seyirciler, Erciyes'in efsanesi şimdi sahnelerde.
Öyle bir dert verdim ki kendime gelemedim.
Şimdi baklavacılığı bırakıyor artık
Oh, oh, oh.
ne onun adı ya?
Pavyon sanatçısı.